Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Dün akşam Galaxy Note 4'ü sizlerle beraber kutusundan çıkarmıştık. Satın almıştık Galaxy Note 4'ü. İncelemesi yakın bir zamanda gelecek. Galaxy Note 4'ün kutu açılımına linkten gidebilirsiniz. Şimdi Türkiye'de merak edilen bir telefonda LG G3 Beat adı verilen telefon. Bu cihaz, elimde görmüş olduğunuz bu cihaz 999 TL, yani 1000 lira gibi bir fiyata sahip. LG G3 ile gelen pek çok özelliğe de sahip bu telefon. Tabii kısılmış versiyonu, daha minik bir versiyonu. Ama fiyat performans oranı yüksek bir telefon. Tabii bunun da detaylı bir şekilde incelemesini yapacağız. Türkiye'de satışa çıkan cihaz elimizde sıfır kutusu var. Bunu sizlerle beraber açacağız. Efsane bıçağımız da burada. Dilerseniz cihazı açalım. Şuradan şöyle kanıtmaya başlayalım arkadaşlar. Normal garantisi var. Telefon tasarım olarak da zaten kutu üzerinde konumlandırılmış. Evet. Şuradan açacağız. Evet. Hemen karşınızda telefon var. Şöyle bir koruma kutusu içerisine yerleştirilmiş. Telefonun teknik özellikleri burada yazıyor. Knock code özelliği var. Yani yine iki kere bastığınız zaman cihaz açılıyor. Lazer otofokus var. LG G3'teki gibi. Bu sefer 13 değil de 8 megapiksellik bir kamera var. IPS LCD ekran var. 5 inç büyüklüğünde. Yani 5.5'ten 5 inç'e düşürülmüş. 2540 miliamper batarya var. Bu hani minimum özelliklerde 2460. Hani bunu yazması çok güzel bir de LG'nin. Hani iki farklı değer veriyor. Şimdi maksimum, hani önerilen ve minimum, bu sıcaklıklarla değişen bir durum. Hani her pilin esasında bir tipik ve minimum değeri olması gerekiyor. Diğer bir detay ise 4 çekirdekli 1.2 GHz'de çalışan işlemci. Bunu da buraya belirtmişler. Hemen bunu da çıkartalım üzerindeki kılıfı. Şansımıza telefon çaldı arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bunu da buraya öyle bir koymuşlar ki çıkmıyor. <laughs> LG diyormuş telefonu böyle kullanacaksınız. Tüm özelliklere bakacak. Neyse bunu şimdi çıkarmayayım. Beceriksizliğim tuttu. Arka tarafa baktığımızda yine LG G3 gibi kavisli bir yapı var. Bu kavisli yapı tek elle kullanımı arttırıyor. Yani cihaz sanki 4.7 inçmiş gibi çerçeveleri de ince, tek elle rahat bir şekilde tutuluyor. Tabi LG G3'e göre biraz daha kalın yapıda bir cihaz. Arka kapağı açılıyor. Şu anda içinde büyük ihtimalle bataryası yok. Çok hafif çünkü. Evet, bataryası da yok. Şurada bir kaplama yapılmış. Telefonu aldıktan sonra bunu çıkartın arkadaşlar. Şöyle jelatinle sarmışlar. Arka tuşlarda da jelatin var.
Tabii bu jelatinleri çıkaracağım diye de telefonu çizmeyelim. Neyse, kalsın bu jelatin, bir zararı yok. Kutu içerisine devam edelim arkadaşlar. Adaptör var. Her zaman klasik. Adaptörün amperine bakalım. Artık adaptörlerdeki en önemli noktalardan biri bu. 1 amperlik adaptör kullanıyorsanız telefonunuz şarj olmak bilmiyor ama amperi daha yüksek bir adaptör kullanıyorsanız şarj konusunda daha avantajlı oluyorsunuz. Bakalım bu adaptör kaç ampermiş? 0.85 amper 5 voltta. Evet arkadaşlar, bu telefon hani şarj olarak bakalım yani hani hızlı şarj olma konusunda biraz üzebilir bizi. Deneyeceğiz, göreceğiz. LG'nin bataryası da burada. Şöyle takıyoruz bataryayı. Bataryayı taktık. USB kablosu, bir de kulaklık çıkıyor. Kulak içi bir kulaklık değil. Hani standart bir kulaklık var. Hani şöyle çeksem kopacak gibi duruyor açıkçası. Hani öyle çok inanılmaz kaliteli bir kulaklık değil arkadaşlar. Kulaklığın etrafına gelecek sünger de kutu içerisinden çıkmıyor. Hani çıksaydı daha iyi olabilirdi. Bir de tabi hızlı başlangıç kılavuzu var. Türkçe ve İngilizce dil desteği var. Ya bunun özellikle Sony yapıyor kameralarda falan. Ansiklopedi gibi bir kağıt koyuyor. İçerisinde bir sürü dilde şey var. Yani bu Türkiye'de satılıyorsa Türkçe ve İngilizce yap. Güzel olmuş. Hani kısaca kullanım kılavuzu bu arkadaşlar. Cihazın kutu içeriği anormal iyi değil. Yani anormal iyi değil derken hani bataryanın miliamperi çok yüksek, bataryanın diyorum. Şarj cihazının amper değeri çok yüksek değil. Yani çok hızlı bir şarj performansı beklemeyin bu şeyden. Gidip bu cihaza daha yüksek amperli bir adaptöre takarsanız bu kabloyla daha hızlı şarj edecektir. Kulaklığını çok beğenmedim. Bir şu dışına gelen sünger takılabilirdi. Hani ortalama iş görecek bir kulaklık. Çağrı yanıtlama bu tuşu var. Mesela ses kısıp açamıyorsunuz. Sadece çağrı cevaplayıp şey yapabiliyorsunuz. Telefon ama ilk başta tuttuğumda LG G3'ün tasarımsal detaylarını bize sunuyor. Hani elinize aldığınızda kötü bir his vermiyor. Kaliteli bir his veriyor. Yani 1000 liralık bir telefon gibi durmuyor açıkçası. Sanki daha pahalı bir telefonmuş gibi duruyor. O yüzden bakalım, beklentilerim yüksek. İncelemedeki sonuçlarını da sizlere söyleyeceğiz. O zaman incelemeyi bekleyin. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.